Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün Volkswagen Caravelle aracımızı satıyoruz.
طلعت لك مال وقلت لي
Arkadaşlar daha önce bir video yayınladım ve aracı satmak istediğimden bahsettim. Bugün aracın kaporasını aldım, aracı satışa hazır hale getirdim ve alıcısı da yolda, alıcısı da gelince bugün içinde yine satışı vereceğiz. Şu an sabah erken saatlerdeyiz. Plakayı değiştirmek istediği için sıfır altı yedi plaka söktük, satışa hazır hale getirdik. Aracı kaç paraya sattım derseniz biz telefonda iki yüz seksen diye konuştuk. Buraya gelince bir ikramımız da olacaktır. Şimdi sen zaten bu arabayı iki yüz seksen aldın, nasıl iki yüz seksenin altında veriyorsun, bu ticaretten zararlı çıktım diyecek olanlar için ben arkadaşlar Caravelle'yi aldığımda takasla almıştım. Yani Audi'yi verdim, üzerine bir miktar para verdim. Hani benim takasla arabayı kaç saydırdığımla alakalı bir şey. Bunun detayını bu video içinde paylaşmayacağım. Ama emin olun ki zarar yok. Zaten ticarette de kar zarar her zaman ortaktır. Ama zararına sattım açıkçası söylenemez. Arkadaş kaporayı atar atmaz ekspertize gittim önce. Zaten ekspertiz görüntüleri de yanında gelmiştir. Araba Otorapor Küçükçekmece şubesinde arabamın ekspertizini de yaptırdım. Şimdi size ekspertiz bilgilerini paylaşacağım. Şöyle aracın beyin testleri var. Göstereyim. Aracın herhangi bir arızası yok. Beyninde herhangi bir arıza yok. Onun dışında yine kaporta bilgilerini de göstereceğim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kulelerde, panellerde, direklerde herhangi bir işlem yok. Gördüğünüz gibi gülen suratlar birbiri arkasını işliyor. Hepsi orijinal. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de çokça takılan bir konu, arabadaki boya değişen durumu nasıl? Açıkçası ben bu arabayı bir galeriden aldım ve ekspertize sokmadım alırken. Gözümüzle baktık. Bize iki parça değişen dendi ve bu iki parçaya ekstra olarak iki parça da lokal boya çıktı. Ama değişen bir taneymiş. Mesela iki parça değişen diye aldım. Bir parça boya bir parça değişen çıktı. Değişen diye iddia edilen parçalardan. Bunu ekstra olarak da iki parça lokal boyamız var. Tabi tamponların ikisi de boyalı. Bunları ben hesaba katmadım. Tamponlar plastik parça olduğu için. Aracımın onun dışında motor olarak, şanzıman olarak herhangi bir eksiği yok. Şanzıman testlerine de çıktık beraber.
Şimdi aracı yol testine çıkartıyoruz. Şanzıman kontrollerimizi sağlayacağız.
Ben özel istek üzerine ekspertiz raporu yaptırdım. Yani ekspertiz raporu yaptırıp bana fotoğrafını atar mısın dedi. Tabii ki de dilediği ekspertizde yine kendi de ekspertiz yaptırabilir. Ben kurumsal bir şubede yaptırdığım için hani buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama eğer isterse onun ekspertizine de gideriz. Araç sahibini bekleyeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar biz araç alırken de zaten temiz arabalar almaya çalışıyoruz. Çünkü satarken vicdan rahatlığı çok önemli. Temiz arabayı satmak her zaman gönül olarak da vicdan olarak da rahat olmamızı sağlıyor. Arabanın bir iki eksiği vardı, yaptırdım. bir iki eksiği var, yaptırmadım. Bu şekilde vereceğim. Zaten ona bahsettim. Arabanın otomatik sürgülü kapısı bozuktu. Yaptırdım. Şu an sıkıntısız şekilde çalışıyor. Arkadaşlar arabanın boyundan mütevellit olarak bir ufak arabaya nazarlık yaptım otoparktan çıkarken. Şöyle güzel bir çamurluğu sürttüm. Hani sürtmek de denmez. Artık burayı bir parça lokal boya istiyor. Dediğim gibi herhangi bir pazarlık konuşmadık. Pazarlık sünnettir.
Şimdi araca bakacak Saim ve Kerim geldiler. Araba burada. Zaten kaporayı attınız diye hem ekspertizini yaptırdık hem de plakaları söktük.
Aynen. Kaporasını attık.
Tabii şimdi internetten görmek, videolu görmek farklı, gözle görmek farklı.
Tabii yani. Ya.
Satıyoruz, videoları yapıyoruz ki on dakikalık aracın her şeyini gösteriyoruz.
Zaten arabayı tanıyorum ben. Aynen.
Yani siz yine bir inceleyin, aklınıza takılan bir yer var mı? İlan haricinde ufak bir sürtme var, nazarlığı. Onu zaten gösterelim size.
Rahat rahat bakıyorum ben.
Yok, sıkıntı yok. İstediğiniz gibi. Sürtme dediğimiz burada.
Ya burayı bahsetmişti bana.
Aynen, fotoğrafını attık ama siz canlı gözle görmeniz daha iyi. Aynen, boyanacak.
Ya bu, aynen bir lokal, ufak bir lokal boya buraya.
Arka lastiklerimiz güzel. Zaten açık açık her şeyi söyleyelim. Her malın bir ederi var.
Şey soracaktım ya, bu arabaların biraz performansı yüksek olduğu için ön lastikler bitiyor, ön lastikler.
Ya bunlar önden çekişli olduğu için, bir de bu iki yüz dört beygir özel iki bin dizel.
Aynen biraz.
Hani önden çektiği için patı yapıyor sürekli, lastikler bitiyor.
Aynen. Camdaki kırık duruyor, videoda vardı.
Aynen, camdaki kırığımız duruyor. Ya buna zaten bu kadar büyük bir meblağ verdiğin araca kasko yaptırırsın.
Aynen, onu kaskodan hallederiz.
Kaskodan da değiştirirsin yani, aynen. Zaten aracın tüm temizliklerini, bakımlarını yaptık ama şu anda yağmurdan, çamurdan da her an pisleniyor yani. Sıkıntı yok. Tanıdık oto yıkamacı var yani, yıkatırız çiçek gibi.
Ya bir oto yıkamacının arabası bu kadar da pis olmamalı.
<laughs> Sürekli de yıkanmıyor yani. Yağmurda, çamurda elimizde bezle dolaşacak değiliz.
Şimdi
Yapacak bir şey yok.
araç
Bir de bu arabayı satarken Cumhurbaşkanlığından diye ilan başlığı vermen lazım.
hani illaki biraz yürümeye satacağız.
Ama şey, normal polis çıkması arabalarına göre bu yine temiz kalmış.
Aynen.
Aynen, bayağı bir yaşına göre diri ve güzel bir araba.
Ya bu koruma arabası, hani polisler gibi değil.
Ya biraz taşısı görmüş, o da e, pastacıyla, kuaförle pastacıyla halledilir.
Aynen yani onları ayarlarız hepsini.
Onu sizle konuşacağız.
<laughs> Yani sonuçta yüz bin kilometreye garajda gelmemiş.
Gayet diri.
Taşı da olur, göçüğü de olur.
Bir de içine bakalım istersen.
Tamam, istediğin gibi. Sürgüsünde falan bir sıkıntı yok. İçten de kumandadan da her şekilde açılıyor.
Yani bu bozuk da onu yaptırmışsınız, gördüm.
Zaten plakaları burada söktük.
Aynen. İçi gayet güzel yani. Bir deforme olmamış.
Ya zaten Caravelle olduğu için herhalde sizde daha önceden sıfırı varmış.
Aynen. Aynen. Daha önceden sıfırı vardı ee, babamlar zamanından. İçimize bir uhde kaldı, alalım dedik. Nasip.
iki yüz dörtlük müydü sizinki de?
Aynen, iki yüz dörtlüktü, sıfır almıştık.
Bunlar çok keyifli ya. Bir de hususi geçiyor otomobil.
Gerçekten keyfi damağımızda kaldı yani. Güzel bir araç. Şöyle etrafta dönebilir miyim?
Tabii sıkıntı yok, istediğin gibi. Hadi bismillah. Anahtarı sende mi Ali? Aracın anahtarı şu şekilde. Zaten diğeri de yanımızda.
Aynen.
Yani üç tane yedek anahtarı var.
Yedeği de var.
İkisi immobilizer'lı. Bir tanesi de normal kilit için. Yedeğini de şöyle koyuyorum. Ve on beş tane çakma maske de hediyemiz alırsan aracı. <laughs> Şuradan aracın sürgülü kapısını kapatalım. Bu şekilde kapanıyor.
Ya zaten evet.
Güzel kullanılmış. Çünkü vitesin üstünden, direksiyonun üzerinden, tuşlardan, her şeyden anlayabiliyorsun.
Yani hiçbir aşınma yok.
Ne aşınma var ne çizik var. Bakılmış yani araca, bir ön cam işte.
Zaten aynen. Siz aracı aldığınızda doksan dört bindeydi. Bir yedi yüz kilometre falan yapmışsınız zaten.
Aynen ya. Biz bunu Alım videosunda bayağı hayal ediyorduk.
Pek
İşte yazlığa gideriz, oraya gideriz, buraya gideriz, hep birlikte toplanırız diye ama kısmet değilmiş.
Yani bence aynen. Tam uzun yol arabası zaten.
Aynen, keyifli olur. Yapacak bir şey yok artık, Ali ile peş peşe yeni arabasıyla birlikte iki araba gideceğiz. Arkada nazarlık bıraktı tampona. Burada kapalı otoparka giriyor, sitede kapalı otoparka giriyor. Yani or kapalı otoparklarda dar oluyor, oralarda çevirmek de zor oluyor yani. Memleket nereydi senin?
Nevşehir, Acıgöl.
Nevşehir mi?
Evet.
Hayatımda ilk kez bir Nevşehirli tanıyorum. <laughs>
Pazarlıkçıdır yani. Pazarlığımızı da yapacağız. Birkaç eksiği var aracın.
Onu ayarlarız, sıkıntı yok.
Onu konuşuruz. Sünnettir pazarlık.
Alanda veren de razı olduktan sonra sıkıntı yok.
Aynen. Alan da veren de hayrını görsün.
İnşallah.
Biraz gaz basmayı düşünüyorum. Bir de seri bir araba gerçekten şeyine, cüssesine göre.
Aynen, birazdan basarsın. Zaten araç otomobil hissi vermesinin yanı sıra da ruhsatta da hususi geçiyor. Yani otomobil geçiyor, herhangi bir sıkıntısı yok.
Aynen aynen. Bunu da fark ettim.
Yani köprüde ekstra para vermiyorsun, işte bir şey taşırken serece falan gerekmiyor.
Güzel. Bir pazarlığımızı yapalım.
<laughs> Sen yokuşta da test et motorunu vesaire.
Aynen, aracın gidişi zaten mükemmel.
Yani bir sıkıntı yok.
Kuvvetli bir araba.
Zaten ekspertizi sana attık. Aklına takılan bir şey varsa
Aynen, ekspertizi ben gelmeden istedim sizden. Yani
sen Maltepe'den geliyorsun herhalde.
Maltepe'den geliyorum.
Aynen. Yani karşıdan geldiği için ekspertizi yaptırdık. Zaten aracı satarken de alırken de bir ekspertiz raporu olması gerekiyor. Sıkıntı yok. Bizim zaten her sattığımız araba hem ekspertizi açık hem de istediğiniz ustayla gelebilirsiniz diyoruz. Yani çünkü ayıplı bir mal satmıyoruz. Ayıplı mal satsan da sonraki olacaklar belli yani.
Tabii ki de öyle yok.
Elbet başına bir yerde gelecek. Yani haram lokma kursak tıkar. Hayırlısı olsun. Allah kaza bela vermesin. İnşallah anlaşırsak pazarlıkta bizi çok zorlamazsın diye düşünüyorum.
Pazarlıkta biraz zorlayacağım.
<laughs>
Yani.
Kanka ben sizi çok yormayacağım. Siz de beni çok yormayın. Şimdi sen son ne diyorsun bana söyle.
Biz de
Burada anlaşalım. Zaten kaporasını attım. Ben aracı senin için ekspertize soktum.
bak ben aklımdakileri söyleyeyim. O arkadakini yaptıracağım.
Söyle.
Orası lokal boyanacak.
Tamam.
Ön lastikler bir kere değişecek.
Tamam dur geç. Tamam eyvallah. Ona da eyvallah.
Ön lastikler değişecek.
Ufak göçükleri var.
Yani ufak tefek göçükleri var. Bunlara pek takılmıyorum ama bunlar da illaki yapılacak masraf sonuçta.
Eyvallah. Tabii masraf yani. Her şey masraf. Yeni arabalarda üç kuruşluk beş kuruşluk şeyler bile bin iki bin lira yani. Ben bunun farkındayım.
Ya araç, ya araç modelli olduğu için ya ben de satacağım. İllaki göz önünde bulundurmak zorundayım.
Öyle. Tamam burası çamurlu sürttüm.
Aynen, çamurluğu orası yapılacak.
Kolçağım yok.
Bak burası mesela, bu parçalar benim için çok önemli. Bu parça iki tarafta da eksik. Onlar yok.
Onu ben bakmadım bile. Ayak altı şeydi.
Ya onlar,
üç yüz dört yüz lira ya.
aynen onlar pahalı. Yani dediğim gibi yani.
Ne diyorsun yani son? Son.
Pastacılar, kuaför de sana ait.
Tamam eyvallah. Onu zaten sana yaptıracak değiliz.
iki yüz yetmiş bin liraya hayırlı olsun derim yani.
Vallahi hocam biz iki yüz seksen yazdık.
O da yani sonuçta ben de ekmek yiyeceğim.
Sen iki yüz yetmiş bin lira, on bin lira, on bin lira biraz çok oldu. Şu an ben sana şöyle söyleyeyim. Bu aracın en düşük ilanı iki yüz yetmiş beş bin lira. O da ağır hasar kayıtlı. Ben sana ağır hasar kayıtlı fiyatına tertemiz arabayı vereyim.
Ya doğrudur.
El sıkışalım. Olsun bitsin.
Eyvallah, ondan yana bir sıkıntım yok.
Doğrudur, doğrudur ama bir ticaretimiz olsun ya.
Ya ticaretimiz oldu. Geldik buraya, dostane bir işimiz
Siz bizden alırsınız, biz sizden alırız.
Eyvallah sağ olasın.
oldu. Bak yaşımız neredeyse aynı, ben sana abi diyorum mesela.
Sağ ol. Eyvallah. Estağfurullah. Buna iki yüz yetmiş beş diyelim.
Burada el sıkışın,
Biz buna bir şeyler
Bak dur dur dur.
siz el sıkışın.
yapalım.
Sen bir elini ver.
Yok.
Tamam eli ver.
El sıkışın siz. iki yüz
iki yüz yetmiş beş artı pasta, cila, kuaför, seramik.
Tamam, hayırlı olsun.
Tamam. Eyvallah.
Yani O da sırf senin güzel hatırına inan.
Eyvallah, teşekkür ederim. Buradan şimdi notere geçelim.
Ha, plakayı değişecektim ben.
Aracı iki yüz yetmiş beş bin liraya sattım. Para bana, araba sana hayırlı olsun. İnşallah başka ticaretlerimiz de olur.
Paranı hayırlı görsün. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Sağ olun. Kanalımızda bunun gibi yüzlerce araç alım, araç satım içeriği var. Siz de videolardan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayın.
Herkes
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanka gelin bir yemek yiyelim. Vallahi biz de acıktık ya. Sabahtan beri koştur koştur.